Olduğuna göre bu ifade kaçtır diye soruyor. Az önceki mantığı kullanacağız. Yani kazanım üçte ne yaptık? Gruplandırma yaptık. Burada da gruplandırma yapacağız. Ee, nasıl bir gruplandırma yapalım? Mesela şu x, y. Şöyle gençler bakın. Şu ikisini gruplandırsam, sonra bu ikisini gruplandırsam, ama bakıyorum burada x, z, y kare. Ortak bir çarpan yok. O zaman illa yan yana olacak diye bir şart yok. Şu ikisini kendi arasında gruplandıralım. Yani burası ne gelir? X parantezinde y artı z gelir. Şu ikisini de eksi y z ile eksi y kareyi de kendi arasında gruplandıralım. Orayı da eksi y parantezine alırsak y artı z gelir bakın. E artık doğru yapmış mıyız? Yapmışız. Çünkü ikisinde de ortak olan y artı z çarpanı var. Y artı z parantezine aldık. Ne geldi? X eksi y. O zaman bu ifade buna eşit. Peki nasıl bulacağız y artı z'yi falan, ona bakalım. Bir kere x eksi y belli gençler. Nedir o? dört. Y artı z lazım. Bakın şöyle yapalım. X'i yok edelim ya da yukarıdakini eksiyle çarpalım. Yukarıdakini eksiyle çarpıp topladım. X'ler gitti. Z eksi eksi y'den z artı y geldi. altı eksi dörtten iki geldi. Z artı y bakın ne oldu? iki. E, çarpım var. iki çarpı dörtten cevap sekiz olur. Yani doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. A eksi B, B eksi C verilmiş. Burada bir parantez alma işlemi uygulayacağız. Şurayı A parantezine alırsak ne gelir? B eksi C. Şimdi şurayı da buradan da getirebiliriz. Bir B eksi C şurada var. Onu yazalım. B eksi C. Bir de şurayı eksi B parantezine alalım. Ne gelir? Eksi B kare olması için B olması lazım. Eksi B çarpı B eksi B karedir. B C'yi eksi B'ye böldüm. Eksi C geldi. Ha, çok güzel. Hepsinde bakın B eksi C çarpanı var gençler. B eksi C üçünde de var. B eksi C parantezine aldım. Ne geliyor? Buradan A gelir. Burada bir gizli bir bir var. bir gelir. Burada ise eksi B var. Yani bizden ne isteniyor? Şöyle aşağı yazayım. B eksi C çarpı A eksi B artı bir isteniyor.
Şimdi B eksi C neye eşit? A eksi B neye eşit? altıya eşit. altı artı bir oldu. B eksi C neye eşit? altıya eşit. altı artı bir yedi. altı kere yedi ne geldi? kırk iki. Doğru cevap D şıkkıdır. Olduğuna göre dört A x artı on iki B y eksi altı A y eksi sekiz B x kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Şu ikisini ortak paranteze alırsak. Bakın buradan alabileceğim ortak parantez nedir? iki A parantezidir. Ne gelir? iki x eksi üç y gelir. Öte yandan şurayı ise, şu mavileri ise ne parantezine alalım? Ee, dört B parantezine alırsak eksi dört B parantezine alalım. O zaman iki x gelir sağ taraftan, sol taraftan ise eksi üç y gelir. Heh, bakın güzel almışım çünkü ikisinde de ortak bir terim, ortak bir çarpan yakaladık. O da iki x eksi üç y'dir bakın. iki x eksi üç y parantezine aldık. Ne geldi? iki a eksi dört b geldi. Çok güzel. iki x eksi üç y neymiş? beş. Şu beş. iki a eksi dört b lazım. Şimdi iki b eksi a. Bunu eksi iki ile çarparsak eksi dört b artı iki a olur. Eksi iki ile çarptık altı. O zaman iki a eksi dört b neymiş? altıymış. E çarparsak beş çarpı altıdan ne bulduk? otuz. Doğru cevap A şıkkı oldu.